Merhaba arkadaşlar. Bugün size iPhone 11'in güç tuşuyla ses açma ya da kapama tuşunu aynı anda basarak ekran görüntüsünü alma özelliğinin kısa bir yolunu size göstereceğim. iPhone ekran görüntüsünü alma, ekran açma yani güç tuşunu açma tuşlarını fazla kullanmamamız için iPhone kendini geliştirme yapmış. Şimdi onu size göstereceğim. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünden erişebilirlik kısmına tıklıyoruz. Buradan fiziksel ve devrimsel yani dokunma kısmına giriyoruz. Ve aşağı kısma indikten sonra arkaya dokunun, yani telefonun arkasına dokunma. Diyor ki çift dokunma için ben ekran görüntüsü dedim. 3 dokunma için ekran kilidi dedim. Siz buraya çift dokunmaya görüyorsunuz. Büyüteç açabilirsiniz. İşte buradaki bütün özellikleri açabilirsiniz. Ben ekran görüntüsü aldım. Hatta deneyelim. 1, 2. 1, 2. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsü aldı. 3 kere dokunursam ekran kilidi kilitlenecek. Yani ekran kilitlenmiş olacak. Evet, anlatmak istediklerim bu kadar. Yani iPhone'ların tuşları kullanmadan ekran görüntüsünün senkronize bir şekilde geliştirmesi bence çok iyi olmuş. Yoksa diğer türlü ya ses açma ya da güç düğmesi yani bozuluyor ve servislere gönderiyor. Bence böyle daha iyi oldu. Neyse arkadaşlar, anlatmak istediğim bu kadar. Kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayınız. İyi günler.